Ama videoda yanında değil.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Beko Gaming'in bir online kafa topu videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size online kafa topu hilesini göstereceğim. Yanımda Taha var. Bir de Göktuğ var yine. Top geldi. Sektir sektir sektir. Neyse. Hilemizi göstereceğim arkadaşlar.
Aa,
Ben bu hileyi sadece amatörde ve yıldızda denedim yani. Bunlarda yapabildim. Çünkü profesyonelde denedim, kaybettim. Süper yıldızda denedim, kaybettim. Efsanede denedim, kaybettim. Size de tavsiye ederim. Bence amatörde ve şeyde oynayın yani. Yıldızda bunu, hileyi. Önce bir yapalım. Hemen oynayalım hızlıca. Arkadaşlar yirmi sekizinci mi neydim? Oyunu iki gün oynamadım. yetmiş binlerde bir şey olmuşum. Çok kötü. İki gün nedir ya? Oo bak yine donuyor. Ya bunlar kafa topu hep donuyor ya böyle. Videoyu çekirken. Çekirken.
güzel video.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunun hani bunu da yenmeyen artık bu bilgisayar arkadaşlar.
Bak yoktu.
Bunu da yenmeyen artık oyunu bıraksın diyorum.
Ne oldu? Ne hilesi?
Bunu. Online kafa topu.
Hani nasıl yaptın hile?
Bekle. Ne yapacağım?
Oğlum adam videoda.
Yapıyorum. Abone olursan sana da gösteririm. <laughs> Gördüğünüz gibi arkadaşlar her türlü yeniyoruz yani. Bunu da yenemeyen oyunu bıraksın. Cidden bunu da yenemeyen artık oyunu bıraksın yani. Bilgisayar.
Ne hilesi ki?
Para. Hani hiçbir şey yüklemiyoruz. Programsız. Demeyin işte tabletimde yer yok bilmem ne.
E o zaman nasıl indireceğim, yapacağım?
Bekle göreceksin. Güzel bir hile bence. Hani bence hileden çok taktik gibi ama hile de var.
Şike.
Ha onun gibi bir şey aynen. Şike gibi bir şey işte. Heh. Bunu da attık. sekiz altı. Oo altı tane atmışsın. Aa yedi yaptın. Senin şeklin kime? Şeklin kime koçum?
Kibrit ne lan?
Atarlar böyle ha. Gel gel gel. Gel. Kendi kaleme atmadım be. Atıyordum kendi kaleme. Ya al ya. Üf. Bu da bana senden hediye. Bu da benden sana hediye yalnız. Bak bu golü de babam at demişti. O yüzden attım. Allah!
Her tarafı kibrit karıştırıyor.
Bunu da sen attın lan helal. Aferin. sekiz tane gol attın bana aferin. Ama ben de sana on bir tane attım. Ee, paslaşıyoruz mu lan?
Lan bu ne?
Allah.
Ya onu yapamazsın sen.
Ve
Ne ki?
Redstone devreleri için.
ya bir dakika. Ve gol. Hadi son golümü de
Bu
O da.
atayım. Son golümü de şöyle attım be. on üçü de yaptık. Hadi at artık.
şu videoyu çektikten sonra beraber şey yapalım.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar neredeyse hani her türlü yenebiliyoruz bunu. Yenemeyen de artık diyorum yani. Yenemeyen oyunu bıraksın. dokuz yüz lira geldi. Biraz burnum tıkarı, pardon. Özür dilerim. Şimdi arkadaşlar oynuyoruz. Oyundan çıkıyoruz. Buradan da siliyoruz oyunu. Tekrar oyuna giriyoruz. Yine bilgisayar, yine yeniyoruz. Bir dakika arkadaşlar. Şu bilgisayarı da takayım. Gördüğünüz gibi tekrardan giriyoruz oyuna.
Oha Göktuğ.
Şu.
Şimdi bağlansın, hadi bağlan bakalım.
Ne yapayım?
Oha!
Hiç oyalanmadan direkt isterseniz. Hani ben bir kere markete girdim. Normal adam geldi.
Oğlum ben burayı hemen kapatayım ben.
Bence oyalanmayın. Hemen sezona girdik. Maça başla. Şuradan bir yıldıza girelim artık. Yine yeneceğiz yani, her türlü yeneceğiz. <coughs>
Dehşet bir yer buldum.
Pardon.
Bekle ben ben de gireceğim.
Hani gördüğünüz gibi bakın kaçıncı sırada ama da. beş yüz yirmi beş bin yani bunun yıldız olması imkanlı mı? üç bin altı yüz lira cebimizde yani, böyle böyle gide gide para kazanırsınız. Bir kere de gelmiyor ama yine çok çok kazanıyorsunuz yani. Gördüğünüz gibi zıplayınca zaten geri çekiliyor. Buradan anlıyorsunuz. Anlaşılıyor. Zıplayınca geri çekiliyorsa adam bilgisayardır. O attı. Tamam. Tamam koçum. Böyle atarlar. Al şunu da atayım hatta, bunu da senin için. Şu gol senin için. Tamam. Bu gol de benim için. Bu gol de annem için. Bu gol de babam için. Allah atma. Ya. Tam bu gol de babam için hadi.
Daha büyüğünü buldum lan. Lan burada.
Bu gol de kardeşim için.
Şşt.
Bekle.
Berkay burada süper savaş yapılır lan.
Tamam bir dakika, bir sessiz sessiz. Lan kardeşim için atamadım. Hadi lan bu da kardeşim için. Tövbe. Lan. Niye atamıyorum? Allah Allah.
Abi G T A yapacağım ben.
Ha bu da kardeşim için de. Şimdi de artık normal maç için atmaya başlayalım.
Ama yapalım, başka bir şey yok ya. Burada süper savaş yapılır ya.
Şimdi güzelce oynayalım artık.
Gelin lan.
Bu ne lan?
Şöyle golleri saydıralım. Yani üç bin altı yüz lira geldi arkadaşlar.
Lan bırak.
üç bin altı yüz lira bende şu anda.
Heh.
Artık bunu da yenemeyen yuh yani. Bazen bilgisayar gelmiyor ama yani büyük her zaman geliyor ben bana.
Altın buldum oha.
Bazen gelmiyor. Hah. Böyle böyle on tane attım yani. Düşünsenize bir yıldıza on, ona beş yenebilir misiniz? Ha, görünmez o ne fayda. Dondur ne fayda yani.
Oha, altınlara bak, altın madeni buldum oha.
Sen yine atamazsın ki. Sen yine atamazsın. Ha, al bu da benden sana. Bekle.
Şimdi ben bir bu madene birkaç tane zombi yerleştireyim.
Bu da lan.
Beklesene.
Ve bu da benden sana hediye işte. Hediye golümü de attım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar geliyor. Tekrar da yapabilirim. Benim için sıkıntı yok.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar bugün sizlerle videomda beraber
Sen ne diyorsun lan?
Dur.
Yani üç bin altı yüz lira her türlü geliyor.
Skeleton nerede skeleton?
Gördüğünüz gibi. Tekrar yapalım. Kesinleştireyim. Şuradan şöyle çıkıyoruz.
Ne kadar İstiyorum konsu.
Buradan da siliyoruz. Tekrar kafa topuna giriyoruz.
Oh. Antrenman yapıyorum bak şöyle bak.
Doğru.
Şöyle
Açıl.
Oo, altın bulmuşsun.
Arkadaşlar bu oyun çok güzel bir oyun bence ya.
Bekle geliyorum ben de.
Şöyle giriyorum arkadaşlar yanına. Tekrar olacak. Her türlü olacak. Olmama gibi bir şansı yok bunun yani. Her türlü olabilir yani.
Aa, G T A yükleniyor.
Olabilir yani. Bok da çıkabilir de. Yine olur.
G T A yükleniyor.
Tamam aferin. beş yüz on dokuzuncu yani bir yıldız beş yüz on dokuzuncu mu olur?
Şarjım azaldı lan.
Bakmayın siz böyle ismi var bilmem neyi var. Ben yine de ne olur ne olmaz alayım. Şunu da al gitsin artık.
Berkay şarjın kaç?
İşte videodayım altı.
Kaç dakika video şu an?
yedi bekle bir şu hileyi göstereyim.
Hani hile?
Hile?
Hani?
Oğlum hemen bir kere de on bin yirmi bin gelmiyor. Böyle işte sıkılmazsanız arkadaşlar böyle yaparsınız yani.
Kes o zaman burayı.
Hayır. Abi görsünler diye yapıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani isterseniz yapın böyle.
O Burak bizim Burak mı?
Hayır. Kimse değil. Bilgisayar. Boş boş konuşma. Hayır. Bilgisayar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar atabiliriz yani.
E tamam, atınca ne olacak?
Hile para geliyor para. Ne olabilir?
Hep ya of mallık ya.
Sana göre.
Geliyorum abi.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar her türlü yeniyoruz.
G T A yedide de.
Böyle yapma yapar yapar söyleyemedim. Böyle yaparken sıkılmazsanız arkadaşlar artık. Ben sıkılmam yani.
Oha nerede doğdum?
Ben bir madendeyim oğlum.
Dur geliyorum yanına.
Hani böyle yapmak istemiyorsanız da başka video izleyebilirsiniz.
Oha burayı kim yaptı böyle lavla?
Ben yapmadım ha, ben yokum.
Bir şey indirin böyle.
O akşam oldu. Direkt mi?
Evet aşağı.
Herkes aboneli şart diyor, abone şart diyor, bilmem ne diyor neredeyse herkes. Ben istemiyorum. Ama yine tabi abone olun da sırf bir hileyi göstermek için ben size abone olun demem, beğenin demem.
Geldim tabi yanına, bekle.
Dislike de atmayın tabi.
Hadi bekliyorum lan.
Bekle.
Ve gol.
Bunu da gör.
Işıklarını gördüm.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar her türlü at- yeniyoruz.
Gördüysen gel.
Yani düşünsenize bir yıldızı on altıya dört yenebilir misiniz? Bilgisayar arkadaşlar çok kolay yenilir. Yeneriz. Şimdi para benim beş binlerde bir şey olacak.
Neredesin ki sen?
Ben buradayım.
Onur golünü de kendi kaleme attım. Hayır, ben atacağım onu.
Buraya gelirsin inşallah.
Ya lan buradayım ya.
Atacağım.
Bir dakika dur, çıkma çıkma, ben bulurum seni.
Çıktım çıktım.
Hadi.
Videoyu da bir hemen bir bitirelim.
Tamam lan ben de.
Eee giriyordu.
Ben de. Hani neredesin abi?
Bak.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi hile oldu.
Lan neden oraya gitti?
Bakın para hemen geliyor.
Ama ben buradayım.
Ha tamam bekle geliyorum.
Para gelene kadar.
Nerede?
Havaya çıktı. Oha bonusunu kim böyle yaptı lan?
Ben.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi yetmiş bininciydim. Hatta elli, elli sekiz bininci oldum.
Sen ben geliyor muyum sana doğru?
beş bin beş yüz on liram oldu arkadaşlar.
Hayır. Göremiyorum bir şey.
Bir şey de alabilirim ama almayacağım. Paramı biriktireceğim. Evet arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler.
Geldi mi?
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İyi günler.